İki, at kaldır, bas, geriye. Tekrar uzat, çek, at kaldır. Geriye atıyorum. Kendime doğru çekip kaldığı vurup öne basıp geriye. Güzel. Şimdi bunu tek sayıda yapıyoruz. Bir dediğimde hepsini birleştiriyoruz. Hazır. Bir. Evet. Beş. Çek. Kaldı, at, bas ve geriye. Hazır, sayıyla birlikte. Bir. Bas geriye. Aşağı seviye tutun. Aşağı. Öne basın. Vurduktan sonra öne basın. Hazır. Sağ. İki. Selam ver. Bravo. Üç. At, ondan sonra. Evet, çok güzel. İki. Burada göz koordinasyonu önemli. Bakın yapacağınız şey şu. Şimdi buradayım. Vuracağım yeri görüyorum. Yüksel. İki. Vur.
Tamam. Bozmayalım.
Evet. Hazır. Evet, güzel. Buraya gelin. Buraya gelin. Tam yerine geçelim. Şurada. Bu. Burada. Bu şekilde. Güzel. Tek tek. Acele etmeden çok güzel. Şimdi tamam mı? Sırayla. Evet. Evet, hazır. Başlayın bakalım. Evet. Uzat. Şu şekilde çek. Tek tek. Tamam mı? Evet. Bir deneyelim. Koy bakalım kalça kemiğini. Yavaşça, sakin. Çok sert olmasın. Güzel.
Şu anda altı ayımız bitti. yedinci aya girdik. Devam ediyoruz.
Kırmızı kuşaktasınız hala.
Kırmızı kuşaktayım, evet. Doktor kontrolünde devam ediyorum. Sadece ağırlaştım ve kilo alımım fazla olduğu için artık hareketlere daha dikkat ediyoruz. Hani e, kol tekniklerine daha çok çalıştırıyor hocamız. E, ayak tekniklerini çok fazla yapamıyorum. Yok, hayır, öyle bir tedirginliğim yok. Çünkü en başından beri kontrollü bir şekilde yaptığımız için. Bir de mesela hani e, normalde de hamile olmadan önce de mesela spor yapan kişiler hamile kaldıktan sonra aynı yaptıkları spora devam edebiliyorlar. Sadece kontrollü bir şekilde hem doktor kontrolünde hem antrenör kontrolünde yaptıkları zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Bebeğin gelişimi de gayet normal, hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz. Dövüşlere girilmiyor.
Sadece antrenmanlarımı yapıyorum ben, antrenmanları aksatmamak adına. Ya ben kendi için mesela daha çok rahatlıyorum. En fazla da nefes egzersizlerimi tam olarak yapabildiğim için hani e, beni daha çok rahatlatıyor. Ama çünkü mesela hani ben bunu yapmasam, bir anda yapsam zorlanabilirim.
Evet.
Ama yaptığım için hani zorlanmıyorum. Büyük oğlum kırmızı siyahta, küçük oğlum kırmızıda, üçüncü oğlum beyazda, kızım sarıda, ben kırmızıdayım.
Bebek.
Bebek doğuştan tekvandocu olacak. Ev hanımlarıma tavsiyem, yani ellerinde imkanları varsa buyursunlar, gelsinler. Burada hani hem sosyalleşiyorlar hem sporlarını yapıyorlar. Spor yapmanın bedenlerine kattıkları faydaları gördükten sonra zaten bırakamazlar. Ama önemli olan o ilk adımı atmak ve spora başlamalarını tavsiye ediyorum. Eşim evet, <laughs> onun kuşağı yok. Evde mesela çocukların sev kartları falan var, korumalıkları. Hani onlar mesela sürekli kendi aralarında hadi giyelim, kavga edelim falan yapıyorlar. Hani çalışalım. Kız mesela elinde raketle gezer. Hani tutun biriniz ben vuracağım diye. Evdeki muhabbetler bu şekilde oluyor. Onlar düzenli devam ettikleri için antrenmana çalışıyorlar. Evde sürekli bir müsabaka var. Zaten iki oğlanın yaşı birbirine yakın oldukları için onlar daha fazla meyilliler. Onlar sürekli hani istiyorlar. Bu şekilde. dört yaşında veririm.
dört yaşında vereceksiniz. Yani o da artık dört beş altıncı kuşak olacak herhalde.
Evet. Hedefim siyah kuşakta iki dan yapmak. O hamilelikten sonra gerçekleşecek çünkü süresi denk gelmiyor.
Tekvando'dan başka sporlar yapılabilir yani. Tekvando dışında benim yaptığım atletizm sporları var. Ee, il dışlarına da gidiyorum. Tekvando'da daha da ilerlemeyi düşünüyorum. Ee, yani annem, gurur duyuyorum annemle. Bebek düşsün yani o konusu yani yok, hayır.
Tedirgin oluyor musun sen peki? Herhalde.
Kontrol altında yapılıyor hepsi. O yüzden yani güvende.
Peki dünyaya gelecek olan kardeşin hakkında neler söyleyeceksin? O da tekvandocu olur mu?
Bilmiyorum ya, o da benim gibi olur. Benim gibi bir sürü dal, e, dalda spor yapsın istiyorum ben.
Düşündüğüm ailecek tekvandocuyuz. Kendimizi savunuyoruz. Aa, korkmuyorum.
Korkmuyorsun. Yeni gelen kardeşin de olsun ister misin?
Olsun isterim. Evet, arada bir yapıyorum.
Yapıyorsun. Peki anneni nasıl buluyorsun? Tekvando'da iyi mi?
İyi, bayağı iyi.
Annemle gurur duyuyorum. Bebek bebeğin düşmesine de korkuyorum. Ya bebeğin düşmesini gayretten hiç istemiyorum. Siyahdan falan olmamı çok istiyorum.
Sen siyah kuşak mı olmak istiyorsun?
Evet.
Dan yapacaksın sonra anne gibi.
Sonradan yapacağım.
Hı hı.
Ve anneme de çok güveniyorum. Bu kadar olacak.
O da olacak mı?
O da siyahtan olsun istiyorum.
Kesinlikle içinden geliyor. Ee, düzenli olarak antrenmanlara katılıyor. Doktor kontrolü altında. E, doktorumuzla da görüşüyoruz. E, düzenli antrenmanı yapıyor. Kendileri sadece kol teknikleri çalıştırıyorum. Ufak tempoda yürüyüşler, sık sık dinlenerek antrenmanımıza devam ediyoruz Seher Hanım'la. E, doktorumuzun e, müsaade ettiği sürece, herhangi bir sağlık sorunumuz yaşamadığımız sürece biz antrenmanlara devam ediyoruz. E, başta da söylediğim gibi sadece kol teknikleri e, sandalyeye oturtturuyorum. E, aynanın karşısında işte çirigi, an, e, anmaki, ondan sonra ayramaki gibi kol teknikleri çalışıyoruz. Yani e, sürekli ayakta tutmuyorum kendisini. Evet, e, yeni bir bebişimiz daha geliyor inşallah. Sağlıkla ve sıhhatle de e, daha sonra ailemize e, onu da dahil edeceğiz inşallah.
Emin bir dakika. Muhammed kaç yaşında?
on bir.
on bir. Şimdi Baran.
Para.
Baran Çiçek. O benim tam.
Hiç bozmayalım. Görüntü de alıyor. Bana baksın herkes. Buradayız.